Nasılsınız Mehmet Bey? Teşekkür ederim hocam. Yani Ağrısızım var mı? Yok sağ ol. Şimdi öncelikle sağ tarafını ameliyat ettik. Ee, birkaç gün sonra cuma günü gibi de sol tarafı yapmaya planlıyoruz. İnşallah onda da bir problem olmazsa sizi şifayla taburcu edeceğiz. Ederim, Şimdilik takipimizde de kalmaya devam edeceksin. Elazığ Sekin Şehir Hastanesi Üroloji kliniği olarak A grubu bir ameliyat olan kapalı böbrek taşı ameliyatı hastanemizde başarılı uygulanmaktadır. Birkaç yıllık bir süreçte Türkiye'de bu ameliyatın en fazla yapıldığı kliniklerden biri haline geldik. Sadece ilimizde ve bölgemizde değil, Türkiye'nin tüm şehirlerinden hastalar bu ameliyatı olmak için hastanemizi tercih etmektedirler. Bu hastamızla beraber 500. vakamızı gerçekleştirmiş olduk. Bu vesileyle tüm ekibime eline sağlık diyorum ve teşekkür ederim. Mersin'den geliyorum. Mersin'in bir ilçesinde e, doktora gittim. E, doktor bebeklerimin çok kötü olduğunu söyledi. Her doktor seni muayene edemez, iyi bir doktor bul dedi. Akrabalarım ve arkadaşlarıma haber verdim, araştırdılar. Peti Elazığ Fethi Sekin Hastanesini önerdiler uroloji servisini. Ben e, buraya geldim. Burada anlattıklarının daha iyi şeyler gördüm. Tedavim çok iyi geçti. Doktorum olsun, buradaki personel olsun. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bize iyi baktılar, iyi tedavi ettiler. Herkesten çok memnunuz. Teşekkür ederim. Çok e, hiç ağır hissetmedim gerçekten. Sağ olun. Geçmiş o.